Gülten sizi alır ve bir ırmağa götürür. Bir armağan gibi rüzgarıyla sarıp sarar. Hiç açılmayan havanın ağır çekim kıyısında kürekleri çeker ve sudaki yansımasında size bir öpücük kondurur. Bir rüya gibidir aslında ama hep uyanır insan sonunda. Ve insan zaman ırmağında kendinden bir kara arayan bir yüzücüydü. Ve zaman kendisine borçlu olan bir orospu olduğu ortaya çıkan bir adacığın hüznü. Dünyadan gelip geçen her bir yüzyılda, benzer sorunlarla çeşitlenen mekanda insan ömrü.
Ah insan diyor Werther, parlak kızıl bir gülün yanında, yemyeşil platin yapraklar arasında. Günün eriyen saatlerinde sudan çıkan akrebin son nefesi, idealize edilmiş mermerden, ebediyeti seyreden birkaç yudum ankası gibi. Ve tarih, ab-ı hayat peşinde topraktan yükselen birkaç kumdan kuleydi. Ve alem can suyuyla dağılmaya yazgılı, mavi alevden yaban irisi. Çatılara konup göçen her bir dalganın ardında, bilinmez balıklar gibi saklanan karanlığın kelimesi. Gülten sizi alır ve bir kıyıya götürür. Bir ladin ağacı gibi gölgesiyle serip serinletir. Hiç açılmayan bulutların değişmez ırmağında oltaları atar ve sudaki yansımanızda size birkaç şiir toplar. Kahveyle duman gibidir aslında ama seve seve boğulur insan koynunda. Süzülen yıllar içinde salınan birkaç damlada, loş ışıklı bir akşam yemeğine karışır bu eski dünya. Saatler günler geçer birkaç masa etrafında, sallanır zaman kıpırdanan rüzgar gibi koltuğumda. Hep banadır sanki dönüşü buzdan sıcak kumların, bir benimdir mahkumu bu engin farkındalığın. Bir can kurtaran gibi sahile koşar yine zaman ve denizden birkaç cansız balık toplar mekan. Hiç eksilmemiş gibidir içimde bu yıllar yılan. Sahiden sevmemiş sanki suların üzerinde kalan. Şimdi bir aşk şarkısı toplar kalbim bankadan.
Bir dolar bile etmemiş yine içinde yüzdüğüm umman. Nedir sanki ıslaklığına kavrulduğumuz rüzgarlarla savrulan? Ben de bu koca aleme her zerremi fısıldayan, sende ise asla açılmayan yelkenlerle gizli duran. Aşk, draje ve diğer baharatlar, kalmadı sanki bende hiçbir bahar. Artık bir kahve, bir duman, bir de kristal, tozlu bir resimden uzanır ellerime sonbahar. Bir zamanlar tatlı gözyaşları tenimde eriyip bittiğinde, zaman acı sularda girdaplar gibi yitip gittiğinde, bir zamanlar çok gençtim ve sahilsiz, yedi cihan gezmişim gibi sensiz, bulunduğum yerde uyumsuz, tutuklu bir rüzgarda savrulan şehir kumları gibi ya da tozdan bulutlar denizde, ne yana dönsem farklı bir renkte. Bir zamanlar çok gençtin ve bilmem ne zaman yaşlandı gözlerin. Beni görmedin.
Ya da hangi aşkına buzdan tütsüler üfledin? Ben ki türküler söyledim ve bilmem neden yaşlanır gözlerim. Sana her okyanuslar topladığımda kendi hayatımdan vazgeçerim. Tahmin bile edemem ne zaman yaşlandı gözlerin. Soramam neden hiç dokunmadı ellerin ve hangi suların diplerinde sevgilerin. Şimdi her aşk şarkısında yaşayamadığımı özlerim. Her aşk şiirinde kanar tüm sevgilerim. Bilmem ne zaman yaşlandı gözlerin ya da hangi kıyıda kaybolan sevgilerin. Buzda kayan bir siren gibi ellerim, aşkın yokluğunda. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Bir blues şarkısı gibi geçerken hayat, biraz daha aşk gibi bu sanat. Sanki bir yanlış her durak, biraz da yük olur insana saat. Zaman geçer, kuşlar göçer, bahar yine gelir, perdeler iner. Bu dünya bir sahnedir yalnızca, İnsan kendi çilesini öder. Bir Amazon ırmağı gibi akarken yaşam, yıldızlar da solgun hep bu dünyada. Yani bir yabancı aslında her insan, ayırsa da yuvasını öteki sularda. Zihin açılır, dünya döner, umut tekrar yükselir, gerçeği söyler. Bir duadır aslında her şarkı, İnsan kendi yükünü gizler.
Yaşamım kulenin çeşitli katlarında çalışmakla geçti. Bazen işler bitti, bazen ben bittim ama kule bitmedi. Tanıdığım, tanımadığım katlarında bulundum, özlemim dinmedi. Yine de her odasını solumuş gibi sevinçle doldum. Görünmeyen en güzel katında saklı durur soluğum.
Yaşamın, sanatın, mesafelerin cilvesinden başka bir yerde sen ve ben. Her bir kimlikten ayrı, dünyadan bağımsız ve ilk kez tanışır gibi sen ve ben. Sorulara, gibilere, acabalara gerek duymadan ortak bir zamanda sen ve ben. Sen ve ben biraz olduğumuz, biraz olacağımız gibi beraber kendimiz, ikimiz, bu dünyada gerçek ve yalın sen ve ben. Küçükken yağmuru sevmezdim hayat. İnanabiliyor musun bu arzuya, isteğe? Legolarımla otururdum ilk evimizin koridorunda, trenler yapıp oynardım kendimce. Karşı komşunun küçük kızı gelirdi bazen, kolaydı iletişim kurmak çok eskiden. Paylaşmak bir çikolatayı senden habersizken. Büyüdükçe zorlaşsa da akışa katılmak, yağmuru sevmemeyi sürdürdüm senelerce. Yoğun bir ıssızlığı hatırlattığından belki de çıkmadım hiç evden onu görünce. Çıktıysam da şemsiyemi aldım yanıma. İçimdeki kasveti hatırlatıyordu çünkü ıslaklığı. Ellerimle, sözlerimle, değer verdiğim her şeyle ayrılmayı diledim doğadan uzaklara. Gelemedim en küçük bir sıkıntıya, temasa. Şimdi de aynıyım ya, tek bir farkla. Ölesiye seviyorum yağmuru artık. Bir arzum, isteğim kaldıysa eskisi kadar, o da dinlemek onun şarkısını ölene kadar. Toprağın kokusunu içime çekmek, bir gün özleyeceğim kasveti sevmek ve yürümek kalabalığın arasına ya da izlemek seni kahve eşliğinde bir masada.
İnanabiliyor musun bu söylediklerime hayat? Vazgeçtim seni avucumun içinde tutmaktan. Kanatlanıp ellerimden uçacağın güne kadar okumak, yazmak ve gözlemek artık işim. Son kezmiş gibi uyanmak her sabaha. Siyah bir kahvede yakalamak akışı. Kuru bir simidi paylaşmak peynir ve yumurta ile. Son dileğim ise bir tren yolculuğuna çıkmak uyumadan önce. Kimseyle konuşmadan dışarıyı izlemek ve yağmuru sevmeyen bir çocuğun oyununda hayali bir karakter olmak.